Ben mavi takımdan, Emir kırmızı takımdan. Zaten üstümüzdeki kıyafetlerden anlamışsınızdır. Şimdi biz arkamıza döneceğiz. Annem eşyaları koyacak. Annem eşyalardan bir tanesini alacak. Yani hangisini aldığını bilmemiz gerekiyor.
Şimdi arkanızı dönün.
Şimdi bakın.
Dönün. Şimdi tekrar arkanızı dönün hemen. Şimdi önünüze dönün. Hangisi eksik?
Silgi.
Dönün. Hangisi eksik?
Makas.
Tamam. Berabere dönün. Hangisi eksik?
Yapıştırıcı. Yapıştırıcı. Ben söyledim.
Emir kazandı. Evet. Emir 1, Tuğra 1. Bir tane de berabere var. Şimdi tekrar dönün.
Bu yüzden 2-2.
Dönün tekrar. Bakın.
Silgi eksik.
Tuğra 2, Emir 1. Hangisi eksik?
Yapıştırıcı.
Hangisi eksik?
Silgi. Silgi.
Hangisi eksik?
Makas.
Hangisi eksik?
Yapıştırıcı. Ben söyledim anne vallahi. Hayır anne.
Dönün arkanızı. Hangisi eksik?
Makas. Makas. 5-2.
Emir 5, Tuğra 2. Hangisi eksik?
Silgi. Yapıştırıcı. Silgisi. Tebrik ederim Emir.
Şimdi Emir kaç oldu?
6.
Tuğra kaç oldu?
2.
Kim kazandı?
Ben. Evet arkadaşlar, kırmızı takım olarak ben kazandım. Evet arkadaşlar, ben mavi takım olarak kaybettim. Evet arkadaşlar, böyle kapışmaların devam etmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil tuşunu da basıp kırmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. El sallasana.